Evet arkadaşlar.
Aradan da çıkartılmaz şu aradan.
Bugün balkonumuza giren güvercini kovalıyoruz.
Çık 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 bunun üstüne.
Güvercini dışarı çıkartmaya çalışıyoruz.
Limon gibi böyle konsa.
Evet baba.
Gel. Tünek gibi konsa bunun üstüne rahat edecek. Hadi kon.
Evet baba. Arkadaşlar şöyle size güvercini göstereyim.
Gel.
Şurada. Güvercinin adı ne diyecek olursanız da güvercinin adını Kara koydum. Karayı şimdi Kara gel. Güzel güvercin.
Korkuyor da.
Evet baba korkuyor.
Alsam mı toprak?
Baba nereye alacaksın?
Yani elimle alıp atsam mı bir dışarıya?
Git. Arkadaşlar.
Çekil oradan çekil.
Bakın.
Sahiplen.
Evet Kara.
Gel çekil oradan çekil.
Arkadaşlar şimdi babam geliyor.
Gel. Bunun üstüne çıksa.
Güvercini Karayı şöyle size kameradan gösteriyorum.
Gel çık. Çık hadi bunun üstüne çık. Limon gibi çıksa süper olacak.
Evet baba.
Heh.
Bizim evcil kuşumuz limon gibi çıksa süper olur.
Ah be çıkıyor sandım.
Baba limonu da çıkartayım mı?
Yok çok soğuk ama limon alışık değil uçuş.
Tamam. Arkadaşlar limonu çıkartmayacağım çünkü hava soğuk. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Şu.
Gel. Gel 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 gel.
Evet Kara, gel güzel güvercinim.
Gel güzel güvercin gel.
Evet Kara gel. Karacığım.
Nasıl?
Kara gelsene.
Ekmekle mi alacağız? Ne yapacağız?
<laughs> Baba ne yapalım?
İyice panik yapıyor bizi görünce.
Elinle tut bence.
Saklanıyor orada.
Evet. Arkadaşlar şöyle size karayı göstereyim.
Çekil oradan.
Babam limon gibi veya gelse onu tünek olarak, şimdi çekçeyi tünek olarak kullanıyoruz.
Hadi bir daha dene. Gel. Sinek olarak al.
Limon gibi gelse arkadaşlar limon gibi gelse kolayca balkondan dışarı çıkartacağız.
Gel gel gel.
Şöyle size göstereyim karayı da.
Gel.
Babam şimdi tutuyor.
Çık bunun üstüne çık gel.
Kara gelmiyor ama.
Gel. Ürkek bir güvercin bu. Gel. Şunun üstüne çıksa.
Evet. Aa üstüne çıktı. Aa.
Yine gidiyor. <laughs> Hadi bir daha.
Evet.
Gel.
Arkadaşlar şimdi karayı dışarı çıkartacağız.
Gel. Üstüne.
Üstüne kondu. Sonra şuraya doğru geldi. Şöyle göstereyim. Kara da... Aa üstüne çıktı ama yine indi.
Gel.
Biraz ürkek bir güvercin.
Evet.
Kara. Güvercin var. Arkadaşlar.
Uçmuyor toprak. Şuna bak.
Evet. Arkadaşlar. Aa kara gidiyor.
Uçtu.
Kara şuraya kondu.
Kurtardı.
Arkadaşlar kara karşı apartmanın çatısına kondu.
Evet.